Üçüncü Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Tuna Matbaacılık Yayınları sayfa iki yüz otuz üç. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Üçüncü Sınıf Matematik Ders Kitabı sayfa iki yüz otuz üç cevapları. Tuna Matbaacılık bir. Suna teyze, evlerinin salon ve mutfağına perde almak için perdeciye gitti. Salon için üç metre ve mutfak için doksan santimetre perde gerekiyordu. Suna teyze kaç santimetre perde aldı? iki. Bir kapının yüksekliği iki me'dir. Cevdet'in boyu yüz elli beş santimetredir. Cevdet'in boyu kapının yüksekliğinden kaç santimetre kısadır? üç. Bir basket potasının yerden yüksekliği üç me'dir. Halil, kollarım uzattığında kollarının yerden yüksekliği iki yüz kırk santimetre olmaktadır. Halil'in potaya değmesi için en az kaç santimetre sıçraması gerekir? dört. Pikniğe giden Oya altı metre ip aldı. Salıncak yapmak için üç yüz elli santimetre ip kullandı. Geriye kalan ipin uzunluğu kaç santimetredir? beş. Mehmet, iki metre uzunluğunda bir çıta aldı. Çıtanın yüz seksen santimetresini uçurtma yapmak için kullandı. Geriye kalan çıtanın uzunluğu kaç santimetredir? altı. Ünal, doğduğunda boyu kırk dokuz santimetreydi. Ünal, dört yaşına geldiğinde boyu bir metre oldu. Ünal'ın boyu dört yılda kaç santimetre uzadı? Cevap. üçüncü Sınıf Tuna Matbaacılık Yayınları Matematik Ders Kitabı sayfa iki yüz otuz üç cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.